Abi.
Hı.
Hastalık nasıl oluyor?
Soyun. Öyle bir hastalık ha.
Aniden böyle aniden açıveriyorsun.
Aniden öyle. Eskiden yoktu böyle şey yani.
Evet.
Aslan abiden sonra oldum böyle.
Soyunma.
Kadınsın dedi. Kadınsın hep aklıma takıldı.
Kapat arkanı Cenk abi.
Kadınsın dedi.
Kapat arkanı kapat.
Kadınsın. Tamam.
Soyunma hastalığı böyle bir şey demek ha?
He.
Aniden oluyor abi. Yolda giderken de oluyor mu?
Oluyor aynısı. Kamera gördüm çok oluyor yani.
Aniden soyunuyor.
Kamera gördüm çok oluyor.
Ne oluyor? Aniden soyunuyorsun.
Önü bile açıyorum aynısı.
Ciddi misin abi?
Eskiden yoktu böyle bir şey.
Yoktu evet, onun için zaten. Kaç gündür böyle bir hastalık geldi?
Bir aydır böyleyim aynısı. Zafer'de söylüyorum, orada gidiyorum, hayranlarıma söylüyorum. Her tarafa böyle söylüyorum.
Aniden açıyorsun.
Hmm.
Başka bir hastalığın var mı?
Yok şu an kamera hastalığı.
Bu hastalığın ilacı neymiş?
Sakinleştirici bir şey anlayamadım.
Ne içiyorsun abi?
Teyzenin verdiği bir ilaç Akineton galiba o.
İyi geliyor mu?
He geliyor.
O zaman açmıyorsun.
Evet.
Onu içmezsen aniden açıyorsun.
Yapıyorum yani yazlık da olsa hani en lüks yer olsa soyulur.
Aniden açıyorsun öyle oldu mu? Sıkıntılı bir iş. Açmadan duramıyorsun.
Hmm. Ama bile gösteriyorum.
Açın.
Öyle bir hastalık kamerada ya.
Kömür alıp sikine atarım.
Dur anam bana.
Niye açıyorsun?
Hastalık geldi kamera.
Ne kamera?
Büyük ada duysun, Çınarcık duysun, herkes duysun. Ben de onu istiyorum.
Neyi duysun?
Amım götümü açtım.
Yaz gelince sen biraz şey oluyorsun.
He.
Bu gözlükler erkek gözlüğü çok yakıştı sana. Canın sıkkın niye böyle? Ne oldu gene? Ağzını bıçak açmıyor. Ne söylüyorsun? Söyle bir şeyler söyle.
Ne diyeyim?
Söyle konuş. Niye böyle sıkıntılısın Cenk abi bugün? Demin neşeliydin. Niye? Ne oldu bir anda?
Bilmiyorum. Birdenbire bir değişiyor.
Kadından sıkıldı. Karıdan sıkıldı. Çok konuşuyor.
Yok. Ondan değil.
Neyden?
Kafama başka şeyler var.
Ne takılıyor? Söyle abi. Söyle, ben senin kardeşinim abi.
Avşa'da Esra gösterdi ya denizi bana.
Evet.
Onu taktım.
Takma kafaya, teyzem götürdü seni.
Nasıl? Kumluk mu?
Kum kum. Kaya değil orası, taş taş.
Ben zannettim kaya Ayberk burası.
Yok kaya değil, kum. İnce çok güzel kum.
He. Ablam bir şey dedi senin için orada.
Ne dedi abi?
Ev. He?
Ne diyor?
Gidecek mi diyor Luna Park'a.
Sen kendin düşünüyorsun, kuruyorsun. Ablam demiş gibi söylüyorsun.
Yok ben senin için.
Çok kurnaz.
Bir de Salya'yı yakalarsak anamızın namını görürüz Ayberk.
Tövbe tövbe.
Var mı orada?
Salya yok diyorlar. Mert orada biliyorsun. Urfalı. Attı video bana, tertemiz deniz abi.
Korktum Ayberk.
Deniz tertemiz abi.
Tamam.
Bak tesiri de geçti. İğnenin yan etkisi de kalmadı.
Hmm.
Rahatladım, bitti bak, kurtuldum.
Gıpta verdi bana teyze. Ayberk. Oturuyorum kaldım böyle.
Gezdireyim pazartesi günü seni.
Hmm.
Taksim'de kalabalık abi, oradan geçtim şimdi.
Ne?
Geçtim öyle.
Ne?
Ne kalabalık ne kalabalık abi. Nefes alınacak yer yok Taksim'de.
Gördün mü Marika'yı?
Marika'yı görmedim ya. Orada mıdır Marika?
Orada da.
Ben şeyden geçtim, o karakolun oradan.
He, anladım.
Dolmuş duraklar var ya, oradan geçtim buraya gelirken.
He.
Çıkalım mı Taksim'e, ne diyorsun?
Ne zaman?
Şimdi.
Ne yapacağız?
İstemez misin gezelim? Evet.
Acıktım Ayberk.
He.
Abi çıkalım mı şimdi taksiye?
İyi yemeğini ye o zaman abi. Geliyorum ben şimdi, tamam mı abi? Ne oldu abi?
Bir kadın bir erkek, ikisiyle de yatıp kalkıyor.
Rüyanda.
He.
İnsanlar güzel rüya görür. Sen niye böyle değişik rüyalar görüyorsun acaba?
Ne bileyim.
Gece öyle kurgu yapıp da öyle mi uyuyorsun?
He.
Allah Allah.
Türk'ü açtım Eminönü'nde.
Ne yaptın?
Önümü açtım, basın Türk'te yaptım.
Niye öyle yaptın?
Biliyordum Ayberk para vermeyeceklerini, sen de öyle söyleyince indirdim aşağı.
Ben bir şey söylemedim mi? İftira atıp durma sabahtan beri bana.
Aman be Ayberk sen de yani anlamıyorum ya.
Sabahtan beri iftira atıyorsun bana. Ben sana soyun mu diyorum? Yalancı. Ben niye soyun diyeyim erkek adama? Sen adamı ipe götürürsün, ipe iyi ama. Konuşma, niye konuşuyorsun? Belde yoksa da bu işte yoktur. Nerede yakaladın?
Eminönü'nde dedim ya Ayberk.
Bu Taksim değil miydi? E bir de dövseydin bizi Cenk abi.
Hmm.
Adam bir de dövseydin bizi. YouTube kanalı ya, bin tane abonesi bile yok.
Basın Türk, basın. YouTube'da. YouTube'a atmıştım ben.
Yeni işte böyle prim yapıyorlar.
Zafer de diyor YouTube'a atmıştım.
Prim yapacak.
Gir gör, ablan da görmüş.
İzlemeleri yok ya, kanalı bok.
Taksim Delisi Cenk söylüyor çıkıyor.
Prim yap, prim yapıyorlar işte, kanalı kanalı yükseltmeye çalışıyorlar böyle videolarla.
Prim yapıyorlar abi.
Ne diyorsun, bir şey söyle. Bari belde versin sana.
Vermedi Ayberk, boşu boşuna iş.
Prim yapmasınlar öyle primci. Para versinler adama. Bak pantolon alıyoruz, erzak alıyoruz sana.
Tamam.
Öyle bedava çekim yok.
Tamam.
He?
Parayla dönüyor. Boşu boşuna haber istemiyorum.
Gelmezse ben ne alacağım? He? Sen gösterdin mi bari tam?
He?
Gördün mü?
Bayağı indirdim Ayberk.
He? Mokarı gördü mü çocuk?
Hem mokar hem burası.
He? Önü orası olmaz ama ya.
Açtım orayı.
Hadi mokar neyse de. Para vermemiş sana. Hak etmiş diyelim ki.
Zafer diyem orayı diyem aşağı göstermiş.
Para verse yapar mıydın? Ne oldu abi, neyin var?
Baş ağrısı yapıyor. Geçmiyor yani, bir iki gündür geçmiyor.
Geçer ama abi, canını sıkma. Kafayı da takma öyle, hasta edersin kendini.
Tamam tamam. Yok takmıyorum Ayberk.
He, hasta edersin kendini.
Tamam.
Yarına bir şeyin kalmaz. İki gün falan yapıyormuş böyle yan etki.
Tamam tamam. Tamam Ayberk.
Almanın Almanın içine sıçayım ya. Keşke Çin olsaydım ya, daha iyiydi ya. Vallahi ya. Ya da Türkiye olacaktım ya.
Niye abi?
Bu hastalık nedir böyle baş ağrısı yapıyor Çakır ya?
Niye abi?
Yan etkisi mi var Cenk abi?
Var tabi, yatırmıyor. Gece de yatamıyorum. Ayberk yatakta kaldı böyle.
Baş ağrısı diyorsun.
Gözlerim kap tabana bakıyor Ayberk.
Ağrı mı yapıyor diyorsun baş?
Kafada ağrı yapıyor yani.
Çin, Çin daha mı iyiydi diyor.
Daha iyiymiş ya. İlknur abla da diyor ya. Ben ne yaptım Alman oldum böyle ya.
Ama Alman iki günmüş abi. İki gün sonra geçecek.
Ama abi iki günmüş Alman.
İki gün sonra bir şeyin kalmıyor dedi.
Yarın bir şey kalmaz yani. Keşke Türkiye bekleseydin abi.
Ne bileyim. Korona var, ortalık fena patlamış. Şaşırdık kaldık.
Korkuyor. Korkuyor adam da haklı.
Travestiye git, dönmelerin yanına git.
Aynen öyle, adam da haklı.
Ee, olacağı bu işte. Be- belliydi ya.
Her yere giriyor çıkıyor, korkuyor.
Bayram sokağına gir, gay bara gir, dönme bara gir, kulübe gir. Makak oldum ya, yeter ya.
Adam korkuyor tabii ki. Değil mi Cenk abi?
Yani.
Hı.
Dedim ben önce aşımı olayım, kötü ellere giriyorum.
Hı.
Değil mi abi?
Hı.
Aşımı olayım, önlemimi alayım.
Ayberk sen, sen çık, canın çıkıyorsun kamerada çık.
He.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Cenk abi bizim abimiz, canımız.
Bana bir şey olmasın, ben ondan korkuyorum.
Allah korusun Cenk abi olmaz.
Allah korusun olmaz abi.
Baş ağrısı yaparmış böyle hafiften.
Tamam ya.
Geçecek iki gün falan böyle yan etki yapıyormuş. İki gün sonra geçecek Allah'ın
Anladım.
Geçecek.
izniyle Cenk abi.
Bayan yani ki.
Çin olsaydım diyorsun daha mı iyiydi diyorsun.
Hmm. Ay ibne gazetecilere de zaten bugün kızdım.
Ben için daha iyiydi.
Ne diyen neden abi?
Atatürk evinin orada.
Niye abi?
Normal fotoğraf, telefonla titalarımı çek.
Allah Allah.
Para iste, götünü siktirdi, kaybol diyor bana gazeteciler.
Allah Allah. Bu gazeteciler de.
Amcık o zaman çekme telefonla benim titalarımı amcık.
Ee, bedava bedava.
Bana belki açım ben, yemek parası isteyeceğim senden, bir de kaybol götünü siktir diyorsun bana.
Yani senin iş senin işin bu zaten yani çekim yapıp para kazanıyorsun.
Amına kodum gazetecisi.
Öyle bedava olur mu?
Bedava çek titalarımı, para verme Ayberk abi ya.
Ee, olmaz abi.
Tamam.
Olmaz olur mu?
İki kişiler basın ya.
Basın sen ya. Ondan mı açtın onlara? Ne dedi desin?
Hak ettim abi. Hak ettiler Ayberk abi.
Etti diyorsan sen etmişlerdir abi.
Bir lira bile yok Ayberk ya.
Ayıp etmişler. Böyle bedava bedava prim yapmasınlar sırtından.
Telefona çek.
Senin sırtından prim yapmasınlar. Bak sen buradan geçiniyorsun böyle şeyler, bu işlerden değil mi abi?
Hmm.
Senin dükkanın yok, tezgahın da yok. Çorap morap bir şey satmıyorsun. Dükkancı değilsin. Yumurta satıyordu, yumurtayı da olmadı.
Ne yapalım abi?
Yani sana böyle para vermeleri lazım.
Evet. Evet.
Değil mi abi?
Hmm.
Senin işin bu. Çekim.
Evet.
Yani. Kapat. Tansiyonun yükseldi Cenk abi.
Evet abi.
Hastanedeyiz.
İyi misin şu an?
İyiyim abi.
He. Ok meydan özele geldik sen ne abi?
Tamam.
Yiyorsun içiyorsun bak çıkıktı tansiyonların. Ya.
Geleyim mi?
Dikkat et abi bak.
Tamam tamam.
Sokaklarda tek gezdin mi yeme öyle.
Tamam.
Tansiyonu fırlıyor. Bak abi ambulansla geldik hastaneye.
Tamam. Tamam.
Üzdün bizi.
Anında geldi, hızlı geldi ama.
Üzdün bizi abi.
Tamam abi.
Motoru atladım hemen geldim ambulansın arkasında. Görsün sevenlerin de bari.
Tamam.
Düş, düştü değil mi? Düştü mü tansiyon?
Düştü abi.
İyi hissediyorsun değil mi?
İyiyim abi.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Ne diyeyim?
Sana dışarıda öyle yedirmesin kimse de abi.
He he bura.
Tansiyon çıkartacak şeyler yeme.
He he.
Ayran içmeyecek misin?
Tamam.
Kefir içeceksin.
Tamam.
Başka ondan sonra öyle vişne vişne olmaz.
Salam malam yemeyeceğim.
Salamiye de şeyle yek. Çavdalla, kepek ekmeğiyle.
He tamam.
Beyaz ekmek yeme.
Tamam.
Öyle balık malık tuzlu şeyleri yeme. Tansiyon.
Ablam da kabahat.
Tuzlu şeyleri yeme.
Dayandı bana iki tabak tuzlu balığı da.
Ablanla konuştum şimdi. Ablan ben eve girdim diyor bir paket diyor püsküvit yemişsin.
Hepsini indirdim abi. Tamam.
Ya ablanın günahı yok.
Tamam.
Kendin yutmuşsun püsküvitleri, balıkları, yeme onları.
Tamam abi. Tamam. Tamam.
Güzel şeyler, kuru yemiş ye.
Tamam.
Şöyle şeyler ye. Abi aklımızı aldın, korkuttun bizi. Tansiyonu çıktı yirmi yedi mi yirmi altılara? yirmi dört bak. Ya. Atladık geldik Erol abiyle hastaneye. Seni biz bırakır mıyız yalnız öyle ambulansta?
Tamam abi.